Evet arkadaşlar, The Video World'un bir videosuna da hoş geldiniz. Ben Orkun ve bugün Kingdom Rush'ın ikinci bölümündeyiz. Bu hala yüklenmedi niyeyse. Hmm. Bir eksiklik mi var arkadaşlar? Yazarsınız yorumlarda falan. Ee, bu sayfada kal. Bağlantıyı yeni sekmede aç. Bu yüklensin. Bayağı uzun sürüyor. Kanalım az önce bir video yükledim. Hmm. Şu. Öylesine bir video. İşte. Dört videom var. Bu beşinci olacak. Hmm. Oynatma listeleri. Yine ben yeni bir oynatma yapacağım. Kingdom Rush oluştur. Videolar. Oynatma listeleri. Kingdom Rush. Videolar. Kingdom Rush. Hmm. Video ayarları, şu video yöneticisi. Hmm. Kingdom Rush. Um, oynatma listesi Kingdom Rush. Değişiklikleri kaydet. Tamam. Şimdi kanalıma gelelim. Oynatma listeleri Kingdom Rush. Heh, tamam, bir video. Beğenilen videolarda kırk beş video. Tamam, başlıyoruz. Burada birazcık sesini kısayım ben. Ee, saati görüyorsunuzdur. Iron Heart. Start. Bu bizim eskisi. Arkadaşlar. Ha, kar kar amanındasın. Onu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Biliyoruz, biliyoruz. I choose ready for the king type.
Bu niyeyse yüklenmiyor arkadaşlar. Yorumdan falan yazın şuna. on tane fail olmuştu. Reinforce. Wow. Zap. dört tane ultra. Sorun olmaz sanırsam. For the King. Oyun çok güzel arkadaşlar gerçekten. Evet day. You battle. altı tane wolf. Ne var ne? Bunların hızları, bunlar bayağı bir hızlı yani. Öyle diyeyim ben size. Yine basamıyorum ben. Yazı yazmıyor mu? yirmi üç ile kırk üç arası vuruyor arkadaşlar artık. on tane wolf.
Hmm. Neyse arkadaşlar, Kingdom Rush'ın e, Kingdom Rush ikinci bölümünün son bölümündeyiz. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ama durun. Bay bay.